Arkadaşlar, yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını simgelemek için adaletin terazisini tutan gözleri bağlı bir kadın figürü simgelenir. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu simge bugün utandı. Bu simge bugün Büyükçekmece Adliyesi'nde yaşananlardan dolayı utandı. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü bu davanın savcısı dördüncü kez mütalaa vermeyi keyfi olarak reddediyor ve bu çerçevede kendisine yönelik hiçbir işlem yapılamıyor. Dava sürekli sürüncemede kalıyor. Bakınız, Sayın Ekrem İmamoğlu Beylikdüzü Belediye Başkanı iken iki bin on beş yılında yapılmış iki yüz elli bin T L'lik bir kültür işleri ihalesidir söz konusu olan. Bu ihale konusunda Sayın Başkan'ın soruşturulmasına gerek olmadığına yönelik Danıştay kararı iki bin yirmi tarihlidir. Buna rağmen iki bin yirmi ikide bir iddianame düzenlenebilmiştir. Bugün o iddianame sonrası başlayan yargılamanın dokuzuncu duruşması icra edildi. Beşinci duruşmada bu dava bitmişti. Çünkü bu davaya iki adet bilirkişi raporu girdi. Emekli Sayıştay denetçilerinden mahkeme tarafından seçilen heyetler bu ihalede bir kamu zararının olmadığını, Ekrem İmamoğlu'nun ihalede bir dahlinin olmadığını açık olarak yazdılar. Sonra bu tekemmül etme durumu üzerine mahkemenin başkanı savcıya iki Ekim tarihinde döndü. iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde, yani bundan tam yedi ay evvel, mütalaanız hazır mı dedi. Savcı mütalaam hazır değil dedi. Bunun üzerine duruşma yirmi Kasım'a ertelendi. yirmi Kasım'da aynı savcı rapor aldı, mahkemeye gelmedi. Mahkeme sekiz Ocak'a ertelendi. Aynı savcı mahkemeye geldi. Dosyayla hiçbir fiili ve hukuki irtibatı olmayan başka bir dosyayla birleştirme talep etti. Bu çerçevede dosya, duruşma on bir Nisan'a ertelendi. Ve bugün aynı savcı arkadaşlar diyor ki o birleştirme konusunda herhangi bir karar vermedim, mütalada vermedim. Peki neden diye soruluyor. Bunun üzerine deniyor ki çünkü Cumhuriyet Başsavcılığı dosyayı, bu mahkemede görülen dosyayı on Nisan iki bin yirmi dört tarihinde, yani dün Asli ve fiziki olarak istedi. Bir Cumhuriyet Başsavcılığı düşünün ki on bir Nisan tarihinde görülecek duruşmanın dosyasını on Nisan'da istiyor. Sen bu dosyayı kaçırarak ne yapmaya çalışıyorsun? Ve açıkça ifade edeyim. Mahkemenin başkanı diyor ki, evet o dosyayı biz gönderdik, talep üzerine gönderdik ama U Y A P'ta belgeler vardır. Gölge dosyasını oluşturduk ve mütalaa vermemeniz için bir neden yoktur diyor. Onun üzerine mahkemenin savcısı diyor ki tenakuza düşülebilir. Bu nedenle ben mütalaa vermiyorum. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin vereceği kararlar savcı cübbesini giyip de orada oturan insanların keyfi tutumlarına bağlı değildir. Böyle bir mahkeme sürüncemesi olamaz. Ekrem İmamoğlu mütalaa verilmesi halinde beraat edeceği bir dosyada ısrarla beraat ettirilmemektedir. Ve bugün mahkeme hakimi, daha evvel bugüne son kez süre vermiş olan mahkeme hakimi dosyayı bu mahkeme savcısından alarak mütalayı hazırlamak için bu kez Büyükçekmece Başsavcılığına iletiyor ve duruşmayı da on altı Temmuz tarihine erteliyor. Yani bu duruşma, bu dava arkadaşlar, açılmaması gereken bu dava, Ekrem İmamoğlu'nun hiçbir suçunun ve kamu zararının olmadığı kanıtlandığı andan itibaren neredeyse on ay boyunca karar verilemeden ertelenmiş olacak. Mesele şudur. Bu yalnızca burada bu kürsüde oturan savcının tek başına verdiği bir karar mıdır? Yoksa bu Ekrem İmamoğlu hakkında sürmekte olan yargı tacizinin sistemli bir yansıması mıdır? Meselenin böyle algılanması lazım. O dosyayı on Nisan tarihinde, yani dün isteyen Cumhuriyet Başsavcılığı Türkiye'de yargı tacizinin adeta tarihini ve hikayesini yazmaktadır. Şunu söyleyeyim. Biz bu sabah Silivri'deydik. O Silivri'de çok kumpas davaları gördük. O iki nolu salonu hepimiz biliriz. O iki nolu salonda kimler yargılama yaptı? Onlara o talimatları kimler verdi biliyoruz. Sonra o savcıların bir fare gibi nerelere kaçtıklarını da hep beraber biliyoruz. Biz onurla, adaletten yana, demokrasiden yana olmaya devam edeceğiz. Ve herkes bilsin ki İstanbul'da on altı milyonun başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve milletin Cumhurbaşkanı adayı yalnız değildir. Çıkacak ve bu yoluna devam edecektir.